DASAL Kargo yüz elli, yüzde yüz yerli ve yüz elli kilogramlık bir kargo kapasitesiyle toplam altı yüz otuz kilogramlık bir kalkış ağırlığına sahip. Karakol lojistiği ve mühimmat desteğiyle sınır harekatlarında Mehmetçiğe mühimmat götürebilecek, her türlü hava koşulunda bu kargonun yerine sağ salim ulaşmasını sağlayacak DASAL firmasının Kargo yüz elli. Kargo yüz elli çok hızlı, çok etkin ve güvenli ve oldukça da sessiz. altı metre pervane açıklığına sahip ve saatte yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. Her türlü hava koşulunda uçma yeteneğine sahip ve kırk kilometre operasyonel bir yarı çapa sahip. yüzde yüz yerli ve milli teknoloji Kargo yüz elli TEKNOFEST semalarında şu anda uçuşunu gerçekleştiriyor. Kargo yüz elli sayesinde Hudut Karakolu'na kargo hizmeti yapabilir. Mehmetçiğe istediği, ihtiyaç duyduğu her türlü erzağı, silah, mühimmat gönderebiliyoruz. Karadeniz platformları arasında lojistiği sağlayabiliyoruz. Kötü hava şartlarında, kardan kapanan yollarda, köylerimize ulaşamadığımız anlarda köylerimize destek götürebiliyoruz. Ve bunu yüzde yüz yerli ve milli teknolojiyle DASAL Kargo yüz elli ile gerçekleştirebiliyoruz. Doğal afette de destek görevini gösteren Kargo İHA'mız, Türkiye'nin ilk yerli ve milli İHA'sı Kargo yüz elli ilk defa Teknofest'te kendi kanatlarımızla, kendi semalarımızda.